Merhabalar. Bugün bizim mutfağımızda bir telaş var. Anneciğim, başladık mı hazırlıklara?
Evet, mutfağımızı şu anda yemekleri, 3 günlük yemeğimi falan yapıyorum. Dolaba koyacağım. 3 gün içinde mutfağım kırılacak. İnşallah.
Turuncu dolaplara bay bay.
Dolaplarım hatıra kalacak bunlar bana.
Çatıya çıkartırız, kışın yakarız anne.
Evet, <laughs> yakarken alırız.
Ben de şimdi halıları topluyorum. Şöyle toplamaya başladım. O zaman başlasın her şey. Akıllı olan parası varsa evi düzeceğim diye uğraşmasın eski evi. Yepyeni tertemiz ev alsın. Gördüğünüz gibi dolaplarla uğraşıyoruz sabahtan beri. Arkadaşlar çöp ev nedir? Çöp ev nasıl olunur?
Git git. Son kulağıma
Şunun içinden neler çıktı bilemezsiniz. Yani gerçekten bilemezsiniz.
Bir şey çıkmadı. Bunu da almışım, yemeği unutmuşum. Poşetiyle, bak jiletiniyle reçelim çıktı. Önüme geldi. Çok sevindim.
Tarihi var mı?
Ya göremiyorum. Açılmayınca ne olacakmış? Göremiyorum annem. Tarihini bak. Kız açılmamış bakkal gibi ya.
Ha, üstünde dur. 2021'in Mayıs'ı. Al anne, bir yıl daha yiyebilirsin.
<laughs> Bilmiyorum, açılmamış. Stoklarda, stoklarda. Ya korona olacak diye demek ki saklamışım. Yok be, bunu ben bir sene önce falan almışım düşün yani. Yine almamışım. Belki de geçen oruçta aldıydım. Allah Allah diyorum. Olmaz. Ben yeni sanıyorum. Ne bileyim reçel türünü alıyorum. Unutuyorum kıyıya koydu. Bol bol tabii. Mutlaka indirimdeyken almışımdır. Bak önüme geldi. Bunu da Fatoş'a kalsa bunları hep atıyordu.
Çöp eviz anne, bunu inkar edemezsin.
Bakmadan niye atayım? Bak jiletini üstünde jiletini.
Şu balı da göster de.
Bu bal da.
Yıllanmış şarap gibi.
Bal böyle olur kızım.
Ya saçmalama anne ya.
E ne yapayım?
Ağzı açılmış, atılır o.
Anneciğim 6 ay ömrü var.
Anne kullanılmaz o.
Hani geçmiş
Bal zehirlenmesi hiç yaşamadın herhalde sen.
Öyle atarız. Tamam bunları al. Ha bu ne?
Ay.
Melemen atıyorum.
Ne olur göster. Ne olur göster. Herkes görse çöpü.
Ama geçen önceki seneden kapağı kötü, kapağı kötü yapmış. Dut pekmezi ama.
Anne açılmıyor bile.
O bana açtırmıyor.
Sen onu şey yap en iyisi.
Şey, Ellerim acıdı.
Epilasyon ağda olarak kullanırsın.
Şu yeşil zeytine bak. Kız güzel olmuş. Dur ellerimi yıkayayım da bakayım.
Allah seni ne demek. Arkadaşlar mutfağımız kırılmaya başladı. Şöyle gösteriyorum. Mutfaktan eser yok. Mutfak nerede? Anneciğim dolaplar nerede?
<laughs> El Fatiha.
Güzel olacak mı anne?
İnşallah inşallah. Güzel olacak. Temiz olacak.
Anne şurayı spreyle bir şeyler mi yazsak? Şuraya arkaya.
Kızım nerede oralara sıvı dolap geldi.
İlerleme var. Bitmiş halini görebilecek miyiz? Bugün.
Bugün mutfağımın kırılalı 3. günü. Çok şükür.
Gün 3. <laughs> Varılan nokta bu.
Yani sıvası şey bitti, mermeri takılacak inşallah. İşte dolapların yer labirenti seçildi. Sağ olsun ustam.
Annem bunu seçti.
Evet. Ustam yani.
Ben bunu seçtim.
Yok yok, ustam sağ olsun çok güzel detaylı ilgileniyor.
Yani detaylarla benim zevkime göre karar veriyor. Ortak bir konuda.
<laughs> İç mimar sanki. Yapılmasını bilmem 5. 6. günü.
Ya kızım şu köpükler nasıl hava vermiş? Şu köpük var ya alçı gibi duruyor ve hava katmış mutfağa.
Bu çok hoşuna gitti yani.
Ay yeni korniş takmış. Eski kornişi çıkarmış adam. Ay çok iyi tertemiz olmuş korniş. Aa çok sevindim buna. Buradan takılacak şu an.
Evet. Alçı gören masum Gülhan.
Ha, bunun iki tarafından da takılacak korniş.
Anne dolaplar ne zaman geliyor?
Pazartesi takılacak inşallah. Aa güzel olmuş güzel. Güzel kurusun tam belli olur.
Banyoda lambayı temizleyeyim mi yıkayayım mı?
Niye?
E, yıkanacak dedin ya silin.
Yıkadım ben yavrum.
Temiz mi?
Tabii lambayı yıkadım tertemiz bembeyaz oldu.
E, prizler ne olacak?
Bu elektrikçi gelecek hepsini yeni model takacak. Elektrikçinin işi.
Evet anne mutfağının kaçıncı günü?
Mutfağımın tam bir hafta 7. günü. Salı, salı.
Ve hala böyle. <laughs>
Ama dolap bu akşam dolaplarım takılıyor, mermerim takılıyor. Ay kokar tabii.
Ay mobilya kokuyor buralar.
Temizliği de kızımın elinden öpüyor. Duvarı çekmiyor, dolaplarımı çek. Duvarı her zaman dursun. Ay çok güzel ama. Benim hoş...
Sen beğendin mi?
Evet desen çok hoşuma gitti benim.
Buraya lavabo mu oturacak?
Buraya lavabo oturacak kızım.
Lavabo.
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 Buraya angastre oturacak. Buraya da bulaşık makinesi üstü mermer olacak.
Açılıyor mu bunlar? Oh.
Açılıyor tabii kulpları takılmadı da. Bak mesela buraya bölmüş.
Temizlik malzememiz
Buraya deterjanlarımızı koysak lavabonun altına. Lavabo gelir bir yana.
açılmıyor bu.
Öbür taraftan hayatım.
<laughs> Aramdaki ilişki.
Bak burada bir sürü şeyimiz olacak. Plastikleri tık tıkabildiğin kadar.
Evet, takacağım. Hani tavaları asmak için ben öyle çekmeli şey istemiştim. Saplarını.
Hayatım yok, yok dolabını. Bak şu çekmeceler değil, tavalarını koy. Görüyor musun?
Kenarları niye boş?
Öyle modeli böyle sana.
Tövbe tövbe.
Bak onun altına koyacağız.
Tozlanır.
Tost makinesi.
Aa bu güzelmiş.
Evet ekmeklik.
Bu niye böyle açılıyor?
Burası mikrodalga yeri. Şimdilik ekmeklik değil.
Böyle yukarıdan açılması gerekmiyor mu normalde?
Hayatım kulp tak. Burada buraya kulpu nasıl? Buraya oturtacak kulpu. Hayatım bunu çıkarabiliyorsun ileride istersen. Buraya ben mikrodalga olmadığı için ekmeklik olarak düşündüm.
Hı hı.
Hani.
Şey, güzel oluyor ya. Buraya ne koyacağız kız?
Buraya raf olacakmış.
Tencere mi koyacağız kullanmadığımız tencere?
Ha, ha.
Düdüklüler falan.
Ha, ha, olabilir. Bayağı derin yani.
Raf olmasa mı?
Olsun olsun canım. İkiye böldüm mü yine geniş oluyor.
Şurada bir şey unutmuşlar.
Gelecekler. Ya benim kafama takılan şurası oldu Fatoş. Bırak şunu. Şu angastrayla şunun.
Herkese merhabalar. Bugün mutfağımızın yapılmasının 8. günü ve ölü bir mermer taktılar. Bugün sabah geldiler.
Ya.
Ölmüş şekilde olan bir morgdan çıkarılmış bir mermer taktılar.
<laughs> Ya ya.
Anne bize beğendiğim mermeri gösterebilir misin?
Gösteririm kızım. Yani var ya benim.
Geri gitti, yeniden gelecek mermer arkadaşlar. Kolay mı bize bir şey satmak?
Bak bak aradaki farka bakın.
Bakın. Bunun şimdi beyaz damarları var arkadaşlar. Telefon da kötü belli olmuyor mu? Bunun da grili siyahlı damarları var.
Siyah. Heh.
Bakın. Aynı değil. Beğendiğimiz mermer aynı değil. Ne tonu aynı ne de içindeki damarları aynı arkadaşlar.
Yani.
Evet, anlat bize derdini.
Ay sabah sabah tansiyonum çıktı ama dün akşam bir şeylerden şüphelendim sanki ben. Bugün de tansiyonumu çıkarttı.
Yani en az bir hafta daha rötarlı teslim edilecek.
Yani bir hafta, bir hafta evet tatil giriyor araya, koronavirüsü giriyor araya. O yüzden bir hafta daha rötar.
Bayramlıkta mis gibi bir mutfak olmayacak.
Yok olmayacak kızım. Bir hafta geç rötarlı.
Tamam, geç olsun güç olmasın.
Aynen öyle. Aynen öyle şekerim.
Evet, ustalarda korona da varsa korona da olduk şu an.
Ha, buraya da şey oldu. Yanında da olsun.
Onu mu ıslatacaksın? Doğru ya. Söyle. Fotoğrafını çek, bu köşede bitiyor de bunun da devamında olsun de.
Hı.
Bunun devamında da olsun de. Bu mermer nereden geliyor? Ne, Afyon'dan mı?
Bilmiyorum ki.
Afyon'da mermer yatakları var ya. Coğrafya KPS. Dışarıdan geldim. Annem bir mutlu bir mutlu, sormayın. Neden bakalım? Anneme soralım, anlatsın bize.
Ay niye mutluyum biliyor musun? İstediğim mermer rengi takıldı. Yer döşemelerim geldi. Fayanslarım geldi. Hepsi bütünlenecek. Bu akşam öğleden sonra da fayanslarım takılacak. Yerlerim döşenecek. Sonra eşyalarımı yerleştirmeye başlayacak. Kulplarımı da yarın takacak ödül olarak.
Şimdi mermer istediğin gibi mi?
Evet. Sıkıntı yok.
Beyazlı.
Bak.
Heh, şuralar tamam.
Heh. Karamel rengi işte bu. Bu karamel rengi arkadaşlar.
Evet anne, benziyor. Yine çok o kadar parlak değil ama senin seçtiğin Bu yani.
buydu. Evet. Dolaplarımla uyumlu olsun diye bunu yaptım.
Şuralar da döşenince güzel olacak.
Ay süper olacak hem de. Süper olacak. Ay teyzeciğime söyle selamlar. Dolapları şöyle bir teyze.
Bugün mutfağımızın 9. günü.
Ay bilmiyorum, saymadım.
9. günü ve bizim ev hala böyle arkadaşlar. Hadi gel taşlarımıza bakalım.
Taşlar bitti mi? Ay yavaş. Ay. Ay. Bu ne? Ay koku var içeride. Ama çok güzel olmuş.
Kadın ölüyordu az daha. Babam da bayıldı, ben de bayıldım. Dolaplarının kaçıncı günü?
Ay kızım sen bugün çektik ya yavrum. Kaçıncı günüydü? Saydık ya bugün.
8'di herhalde.
8,5. günü. Ay dolabın içine gömüldüm kaldım. Yani Fatoş'um işte bitiyor. Kapı olacak. Yerler döşendi. Sen beğenmedin gerçi yerleri ama.
Sönük kaldı bence.
Yok yok. Masayı falan atınca. Ulan masada bayağı yer kaldı. Buradan zor geçiyor. Masayı şöyle mi koyacak acaba?
Şimdi yavaş yavaş yerleştiriyoruz. <laughs> Annem bunları koyacak yer. Ya daha doğrusu boyu sığmıyor.
Evet ben istedim.
Hiçbir şeye boyu sığmıyor. Yani şu aralara boyu sığmıyor. Şuraya bile boyu sığmıyor. Anne dedim, aa en tepeye şuraya koyalım dedim. İçine de şarap koyarız, gelen geçen ateş eder dedim. Onu beğenmedi. Dedim davlumbazın üstüne koyalım şuraya dedim. Sonra bir tanesi de elinde de kaldı. Sığdıramadım. Sonra da anne dedim bacaklarından şu lambayı asarız. Güzel sallanır dedim. Şıngır şıngır gelelim geçelim kafasına düşer dedim.
Of, Hep işi gırgır şamata.
Onu da kabul etmedi. E sığmıyor boydan. Keselim o zaman alttan.
Ben bunları koynuma <laughs> yapacağım. Ya bir şey bulurum. Hiç yapamıyorsam eski dolabıma koyarım canım. Dolabım yok benim dışarıda. İlla her şeyi buraya koyacak diye bir şey yok. Ben bunlara Severek aldım.
Şarap.
Şey muhallebi puding koymaya böyle ayaklı kupalı.
Anne çok çirkin ya. Gerçekten buna para mı verdin?
Vallahi çirkin diyorsun ama AVM'lerde satılıyor. Millet de alıyor demek ki. Sırf benim için üretilmemiş ya. Allah Allah.
Üf be.
Ay.
Asayım ver ver. Lambayı asayım.
Kafana düşerse korusun.
Merhabalar. Bütün evin elektriği, sigorta attı.
Bugün ne güzel mutfağımı yerleştirdim.
Bütün her şey bozuldu.
Bugün her şey bozulmadı. Her şey bozulmadı. Abartma bence. Bugün mutfağımı yerleştirdim, bitiririm işimi diyordum. Bayramlık temiz temiz yok. Yok işte.
Anne tamam, sakin ol. Fırından mıymış sorun?
Hayır, elektrik tesisatındanmış. Buzdolabım ayakta, çamaşır makinesi ayakta, fırın ayakta. Hepsi çekildi, kablolar dışarıda, uzatmalarla. Ay çıldıracağım, çıldıracağım, bana akıl ver.
Kendi kendine konuşuyordun, ben de geleyim dedim.
Yani bırak, bırak beni alet etme haberlerine.
<laughs> Ya ne yapalım, sağlık olsun ya.
Sağlık olsun da işim bitmiyor ya. Niye böyle oldu benim her şeyim?
Bakalım Gülhan mutfağında, yeni mutfağında ilk kez hangi yemeği yapıyor?
Tarhana çorbası.
Tarhana çorbası.
Tarhana, tarhana.
Şey, kıymalı mı anne?
Evet canım.
En sevdiğim.
Benim de.
Memnun musun?
Memnunum tabii.
Daha yerleşmedik ama kapak eksik. Şurada duvar çatladı usta yaparken, o eksik. Başka ne eksikti?
Yanlış ocak taktım.
Hı?
Ya bilmiyorum. Ya yağmur değil mi bu? Pazara mı sanki? Yağmur mu?
Annemin aklı hala pazarda, bakalım.
Ya kızım perde mi alınacak?
Perdemiz eksik. Bir de şu arayı beyaz yapmışlar. Normalde şundan yapmaları lazımdı, değil mi?
Evet.
Yanlış mı anladım?
Evet. Ben bunu oturunca fark ettim. Yavuz buradayken görseydim.
Kenarı beyaz ama kör noktada kalıyor. Görünmüyor yani.
Evet. Görünmüyor ama.
Şuranın kapağı eksik. Dolabın kapağı gelecek. Böyle de kullanırız gerçi biz. Hay. Ya anneciğim, bize merdiven angastre setini anlatır mısın?
Çok rahat. Böyle açılıyor. Burası tık çıkıyor. Filtre. Böyle tık tırnaklarıyla bak. Ondan sonra makinede yıkanıyor.
Çıkartıp ne yapacak onu? Hadi canım.
Vallahi hiç uğraşmıyorsun. Bak. Angastre.
Merdiven. Ayna gibi kendini de görüyorum burada.
Ha, ama bunu tabii böyle sileceğiz arada. Bırakmayacağız.
Hay.
Ha hay. Çok severiz temizliği değil mi?
Tabii.
Hay.
Adım titiz, soyadım temizlik.
Ay insanın beli ağrıyor ayaküstü iş yaparken.
Bu sana yüksek ama. Tam benim boyuma göre ama.
Yok yok iyi. Öbürü de alçak oluyordu.
Tamam. İlk tarhana çorban hayırlı olsun.
Eyvallah sağ olasın.
Tamam.
Gel beraber içelim.
Tamam, içelim.
İçelim.
İftardan sonra.
<laughs> Çok komik.
Kulplarına bakın ya şu kadının.
Ya kızım görmedik gibi sen de yani durmadan.
Yeni gelin. 25 yıllık gelin.
Yeni gelin. Ay 25 yıl.
Annem yeni mutfağında neler yapıyor?
Neler yapıyorum? Fasulye kırıyorum evet.
Anne görmemiş led ışığı.
Ay git şuradan. Şımarık be.
Işığını açmış valla.
Beni rezil ediyorsun her seferinde.
Aa, aa.
Ne gerek var onu açma bu daha canlı. <laughs> İş yaparken tam gözümde görmüyorum.
Balık mı ayıklıyor? Ne iş yapıyor?
Ha, kılçıklarını göremiyorum evet haklısın. Git başımdan. Beni rezil ediyor hep. Hep arkadaşlar diyor size gülmekten öldük. Ay ne güzel ama.
Bizim tarafta ölen yok.
Ya, Ben de çok neşelisiniz diyorlar. Çok doğalsınız diyorlar.
Senden ötürü ya.
Senden ötürü be ya. Değil mi?
Ne yapıyorsun bize?
Türlü yapacağım anne.
Kek.
Keki sonra koyacağım. Dur bir yemeği yapayım, amcam oruç tutuyor.